Yarış birazdan başlayacak Lütfen çocuklarımızı pistten alalım Güzel Bir daha Opet'i vurgulayacak Balamak, sana da full force koyalım Sonra ağlama Ya bunlar reklam kokonereketler Mike Bunlara gerek yok <gülüyor> <gülüyor> Opetçi <gülüyor> Beni finişte bekleyin Sen şimdi reklamı göreceksin artık. Bir İki Git finişim Bir bak ağladım be. Oturuyor, oturuyor. Be. Düz Oo peluş. 5-0. Geldin mi? He, şunları hatırlayalım. Diğer kurbanların yanına çekin Pardon canım. Arabanın hakkını var hakkını. Sana diyor. Moped full force. Arabanın hakkı. Kardeş ben senin mastokopette indireyim. Sen oradan minibüste devam edersin.